SSK bir açıklama yaptı. Kadın erkek eşittir dedi.
Evet.
Erkekler de artık dul maaşı alabilir dedi. Allah korusun eşiniz vefat etse dul maaşı alma hakkınız var. Alır mısınız, almaz mısınız?
Ya alırız, niye almayalım? <laughs>
Ama benim maaşım yok.
<laughs> Ama sizin maaşınız yok.
<laughs> Yok.
Ya bizim emekli maaşımız var da bunun yok.
Şöyle.
Doğal olarak ben öldükten sonra zaten bu alacak aynı şey.
Alsın mı dul maaşı?
Almasın.
Almasın değil mi?
Yok, almasın.
Almak istiyor ama.
Yok, almasın.
O ölüyor nasıl ben alırım.
Almasın. Almasın, bence de almasın.
Değil mi ya, öldükten sonra parası.
<laughs> Yani öldükten sonra.
Aynen, niye paramı yesin değil mi, keyif yapsın?
<laughs>
Erkek de alıyor. Bayan da alıyor, erkek de alıyor. Öyle bir şey yok.
Yeni geldi bu. SSK bir açıklama yaptı. Erkekler kadınlar arasında bir fark yok.
Eğer yeni olduysa onu haberim yok.
Nasıl karşılıyorsunuz erkeklerin dul maaşı alması hakkında?
Bilmiyorum. Bence almasın.
Neden almasın?
Erkekler almasın.
<laughs> Peki. Niye böyle bir düşünceye sahipsiniz?
İşte düşüncem öyle.
Kadınlara mı dul maaşı daha gerekli?
Evet. Erkek bir yerde çıkarabilir şeyini. Yani çalışabilir, ek olarak çalışabilir ama bayan biraz zor.
Alsın canım, niye almıyor? Devlet zengin ya, versin, niye almasın ki? Bayan alıyorsa eşitse alacak yani.
Siz alır mısınız?
Senle benim bir aramda fark var mı? Dul olsam alırım. Niye almayayım ki? Hak etmeyen alıyor. Emeklinin maaşını kesiyor. Sosyal yardım olarak dağıtıyor.
Öyle bir şey var mı?
Evet.
Ben bilmiyorum. <laughs> Duymadım da daha. Yeni duyuyorum.
Dul olsanız alır mısınız?
Dul olsam mı? Ne diyeceğim, ben emekliyim zaten, vermezler bana. Değil bence.
Dul maaşı sadece kadınlara mı özgü?
Tabii canım, kadınlar için de.
Ama boşanmanın önüne geçer.
Anlamadım. Size de sorayım.
Boşanmanın önüne geçer bence.
Dul maaşı mı?
Evet. Erkekler de alacaksa.
Daha çok boşanmazlar mı sizce? İşte sen de boşanalım, ben de boşanalım.
Hayır.
İkimize de para veriyorlar.
Şimdi bayanların büyük bir kısmı yani bu maaşlar için daha şey yaptığı için, onlar da ödeyecekleri için bence azalır.
Niye evlenelim demezler mi? Siz alır mıydınız?
Ben alır mıydım? İmkanım varsa alırım. Niye almayayım?
Şimdi bilemem yani.
Kadınlar nasıl alıyorsa erkeklere de hak tanındı.
Olabilir. Eşitse onlar da alabilir yani.
Benim maaşım var.
Dul maaşı alır mısın?
Karı diyorum ki dul maaşı alam kızım.
Eşin yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Yaşıyor. Vefat etti, Allah korusun.
Ha.
Sana dul maaşı hakkı tanınıyor.
Ben erkeğim kızım.
Tamam.
Kadınların dul maaşı. Benim maaşım var, sigortalıyım ben.
Tamam, artık kadınlara eskiden dul maaşı veriliyordu. Artık yeni yasayla erkeklere de dul maaşı verilme hakkı tanındı.
He.
Alır mısın?
Almam.
Niye?
Benim maaşım var.
Ya maaşın olmasa.
Dul maaşı olmaz kızım erkeğe.
Amca olur artık, yasa geldi. Alabiliyorsun.
Ben almam, yok.
Maaşın olmasa?
Maaşım da olmaz, almam.
Niye?
Yok. Devletin bana verdiği maaş var, o yetiyor.
Ya tamam, maaşın yok işte. Dul maaşı alacaksın mı, almayacaksın?
Almıyorum.
Almayacaksın. Niye?
Yok, almıyorum. Gerek yok.
Duluz diye böyle para mı versinler bize, değil mi?
Yok, erkeğe dulluk yakışmaz.
Nasıl?
Erkeğe dulluk yakışmaz.
Neden?
Yok kızım.
Para...
Çalışırım.
Abla şimdi şöyle ki, benim bildiğim kadarıyla zaten dul maaşı var. Var, yeni değil ki bu. Mesela misal bir örnek vereyim. Benim hanımım çalışıyor. O memur, devlet memuru. Ben işçi emeklisiyim. Yarın ben veyahut da o ikimizden birimiz vefat ettim mi mecbur birimiz birimizin maaşını alacağız yani. Bu şimdi ne oluyor?
Evet, siz alırsınız ama değil mi dul maaşı?
Tabii, tabii alınır abla, niye alınmasın?
Allah korusun eşiniz vefat etti. Size dul maaşı hakkı tanındı.
Tamam alırım, niye almayayım abla? Bu devlet o hakkı bana tanıdıktan sonra zaten.
Alır.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Almalı mı?
Hiç güzel değerlendirmiyorum. Ben yemedikten sonra o da yemesin.
Maaş alması normal mi sizce, değil mi?
Değil bence. Kadınlar niye yaşıyor yaşıyor ölüyor, yemeden de onlar alıyor ki?
Almasınlar.
Değil mi? Almasınlar bence.
Alabilir, sorun yok bence.
Bence de yani.
Sorun
Ya eşitlik varsa bence alabilir yani.
Eşitlikten dolayı mı? Eskiden kadınlar alıyordu.
Ya ikisi de alabilir bence.
Normal. Siz alır mıydınız?
Ya çıkıyorsa alırız yani.
<laughs> Bence de niye, neden olmasın yani?
Size dul maaşı hakkı tanınıyor. Alır mısınız?
Mesela ben bir maaş alıyorum. Gücüm, şimdi güzel abla, gelirim olduktan sonra onu almam ben.
O maaşınız olmasa. O maaşınız olmadığını varsayalım. Hiç geliriniz yok.
Zaten devlet bize bakıyor, Allah razı olsun devletten.
Dul maaşı alır mısınız?
Bakıyor.
Almaz
Almam hocam, gücüm iyi oldu. Ama 65'lik maaşı herkese veriyorlar.
Erkeğe dul
Erkek kesin çalışsın. Benim sağlığım yerimde olsun, devlet bana bakmasın. Benim maaşımı da kesin, ben çalışırım, kendimi geçinirim.
Dul maaşı yine almaz.
Almam. Gücüm yettikten sonra abla.
Alır.
Gelirim olmasa alırım ama gelirim olsa almam.
Eşiniz yaşıyor mu?
Yaşıyor, evet.
Allah korusun vefat ettiğinde dul maaşı alma hakkınız var. Alır mısınız?
Alırım.
Kadın erkek eşittir.
Tabii canım, kadın erkek eşittir. Şöyle düşünelim. Erkek çalıştığı zaman çalışıyor yıllarca, emekli oluyor. Yıpranıyor. Ondan sonra kadından birkaç sene, 5-10 sene önce Allah'a yürüyor, Hakk'a yürüyor. Ne oluyor? Kadınlar maaşını alıyor. Peki tam tersi olduğu zaman neden erkek almasın?
Alırsınız yani.
Alırım.
Eşim yaşıyor. Bu da yanlış yani. Zaten 65 maaşı veriyor. Devlet her imkanları sağlıyor. Ama yok yani benim zaten var maaşım.
Dul maaşı alır mısınız siz?
Hani 65'im de olmasa belki ihtiyacım varsa olabilir. Yoksa mecbur kalmadıkça da olmaması lazım. Çoğu insanlar da yani mecbur kalır, imkanları yoksa alır yani.
Valla alır da benim şu an bir şeyim yok, gelirim yani. Valla ne bileyim <laughs> layık görülüyorsa alsın. <laughs> Vallahi yer.
Peki eşim yaşıyor. Peki ben de şunu söyleyeyim. Az önce bir tanesine sormuşsun, bak orada rastladım. Aynısına katılıyorum adamın dediğine.
Ne dedi?
Şimdi ben hastanede 25 yıl çalıştım, Numune Hastanesi'nde.
Yok, dul maaşı alır mısınız?
Yok yok, dur bak. Oraya hemen geliyorum, fazla uzatmıyorum. 25 sene çalıştım. Bana 12,5 lira verdi. 1,5 lira zam verdi, onu da ödeyemedi. Şu anda vermedi. Şubat'ın içinde vereceğimiş. Bana 25 sene çalışan adama aylığını düzenli veremiyor da dul adama nasıl verecekmiş? Ben buna inanmıyorum, katılmıyorum da. Vermesin demiyorum, versin. Devletimizde çok şükür para çok. Ama yansıtmak lazım. Yani bize veremiyor da onlara nasıl vereceğimiş diyor. Ama versin bak. Keşke verse olsa da. 1,5 lira ne ya o zaman, ben 25 sene çalışmışım, onu da bize ödeyemedi. Şu 12,5'luk olanlar var, hiç duydun mu? Ha, 12,5 lira alanlar.
Siz dul maaşı alır mısınız, almaz mısınız?
Almam.
Eşiniz Allah korusun vefat etti, dul maaşı hakkınız
Almam, ben istemem, ben tenezzül etmem ya. Ne yapacağım?
Neden?
Ne yapacağım dul maaşıyla ben? Benim maaşımı düzgün versin, ben 25 sene çalışmışım, ben onu alırım.
Peki.
Ben onu istemiyorum.